Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockstar işte öyle bir şey Stitch işte öyle bir şey onu oynayacağız. İlk defa bunu oynarken video çekiyorum. Aslında oynuyordum eskiden. Bu benim. Şimdi ne oynayalım? Benim en sevdiğim aralı en sevdiğim ölüm koşuşu ve bile şey var da kule savaşı var. Bence kule. Ölüm koşuşunu da seviyorum ama. Yeah. Dur lan. Sondayız. Boing, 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 boing. Uzun zamandır video atmıyordum çünkü köye gitmiştim. Uf, ben bunu çok kötü vururum şimdi ya. Burada gülmeyin, ben bu oyunu biraz kötü oynuyorum. O yüzden ölebilirim. <laughs> Demiştim. Ben bu silahla çok kötü vuruyorum ya. Tabanca yok mu? Bir şey. Başka bir takıma taşındım. Nedense hep bak, hep bir yere giriyorum, ondan sonra başka bir takıma taşındın diyor. Oğlum başka adamı taşısana. Başka adam gitsin karşı takıma. Ben niye gidiyorum? Neyse. Tabanca ikili. MP5 olsa. İşte burası benim en sevdiğim bölge. Buradan çok iyi adam öldürürüm. Bak kafadan vurdum. Para gitti. Ulan neden ateş... Dur kapat şunu. Göremiyorum ki. Sen nereden vuruyorsun? Şuradan vurma şansım yok. Şansım.
Bir tane daha kafada. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Şu parayı, şu parayı. 23 canım var. Oğlum buradan güzel para kasılır ha 7. bölgede. Uf, bir tane daha kafadan. 8'e geldik ama ben burayı bırakmam. Bir tane daha. 300 falan biriktireceğiz. Ya mermim yok. MPD 5 demiştim. Az önce de. Az önce o 7. olduğumuz silahın adı neydi ya? Ben ona MP5 demişim. Demiştim önce. Oğlum. Nereden vuruyorsun? No. No. Bir silahla çok kötü. Gelin lan. Öldü. Lan 28 canım var. 300 TL toplayacağız. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağım ben? Ha evet. Şurada normal orta. Uf. Uf. Tamam. Oğlum böyle taktik yaparsınız ha. Çok iyi. Bu taktik. Hiç kimse de vuramıyor beni. Uf, bazen. Uf. Uy. Şu an kaç kafadan vurduğumu hatırlamıyorum.
Adam oradan nasıl geldi lan? Gel lan, gel lan. Ha. Oğlum hile mi var lan bunda? Oradan nasıl geliyor? Ya sen of. Ben öldüm. Oha ya. Oğlum nasıl geliyorsunuz? Nasıl geliyorlar? Oradan atlıyorlar, geliyorlar. Oğlum oyunun bug'ını bulmuşlar lan. İlk defa görüyorum bunda. Hile var. Hile var. Ben ne yapabilirim? Neyse sıkıldım. Şuna geçecek onu. Ondan sonra çıkalım. Başkasını oynayalım. Neden çıkmıyorum? Heh. 84 para güzel. Güzel. Dur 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 görevlerde. Şunu açacağım güzel. İnşallah kupon gelir. Kupon. Yok kupon gelmez ki bunda. Bu şey normal. Hadi güzel bir şey gelir. 3. Güzel. Şu goldlardan zaten çok gelmiyor. Goldlar lazım. Hangisini oynayalım? Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız en fazla, hadi en fazla 15 like gelsin. Yok 15 gelmez. 10 like gelir. Yok 10 like. 5 bilmiyorum valla, 5 gelsin işte. 5 like gelirse bir daha. Şu avcıyı deneyin hadi, siz görmemiş. Oynamayanlar için. Ben bu avcıyı biliyorum. Oyunu anlatayım mı? Yani anlatayım işte. Bize bir tane silah veriyorlar bize. Onun mermisi de bir. Kaç kişi? 1, 2, 3, 6 kişi. 6 kişi şuradaki silah, yani en sondaki silah oynayınca öğreneceksiniz işte ya.
Benim de böyle şey vardı ama gitti. Sattım yanlışlıkla. Kazandık. Kazandılar. Maviye geçeceğim değil mi? Bak işte bize bir tane silah veriyorlar. Bir mermili. Onlardan şeyleri vurmaya çalışıyorsun ya da sondaki silah var, oradan alıyor. Avcı içinde de işte mavili olanları öldürmeye çalışıyorlar. Avcılar da bunu yapıyor. Uy! Kafadan. Oğlum ben bunu ilk defa yaptım. Atlayamıyorlar. Bir tane vardı. Gitti işte. Oğlum o kafadan nasıl vurdu? Uf. Çok iyi. Ya güzel o AWP hep AWP ile vururlar ki. AWP ile vururlar ki. Ben öyle biliyorum. Yok, avcıların silahları bazen değişiyor. Şu an AWP silahları. Oğlum ama ben onu nasıl vurdum ya? Neyse bir 12 dakika olsun, bırakak ondan sonra. Onun devamını istiyorsanız 5 like gelsin. Okey. Tamam mı? Uf. Nasıl ölmedi lan? Lan oğlum of. <laughs> Oğlum nasıl ölmedi? Yeah. 12 dakika olmuş. Ne diyordum ya ben? Ha, Arkadaşlar bay bay. 5 like atmayı da unutmayın. Hadi bu avcılığı göstereyim size. Göstereyim, ondan sonra kapatacağım. Hayır, aldı bir tanesi. Yeee, ben öldürmedim hepsini. Adam öldürdü. Neyse, avcılık da böyleydi. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.